Herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün e, gelişim psikolojisinin önemli konularından biri olan fiziksel gelişim üzerinde duracağız. E, fiziksel gelişim elbette önemli ve bakın bir takım kavramları var sizin de gördüğünüz gibi. Tabii aslına bakılırsa biz neden gelişim psikolojisi üzerinde çalışıyoruz ya da bunun ne anlamı var, bizim için ne e, işe yarıyor? Çocuklarımızın gelişim özelliklerini bilmek bizi daha da güçlendirir. Doğal olarak o yüzden gelişim psikolojisi ve fiziksel gelişim konusunda bir takım bilgiler edineceğiz bu kısımda. Şöyle bir baktığımızda fiziksel gelişimin bir takım kavramları var. Sizin de gördüğünüz gibi. Bunlar yaş, büyüme, olgunlaşma, öğrenme, gelişme, hazır bulunuşluk ve kritik dönem. Şimdi isterseniz biraz yaşla başlayalım. Evet, yaş fiziksel gelişim açısından oldukça önemli. Biz ve biz fiziksel gelişimi işlerken çocukların yaşlarını da dikkate almak durumundayız. Tabii yaşla ilgili kastettiğimiz şey her yaşın ayrı bir özelliğinin olması ve yaş ilerledikçe çocukların gelişim özellikleri de değişim gösterebiliyor elbette. Bunun yanında bir de büyüme dediğimiz bir kavram var. Bu genelde büyüme dediğimiz kavram aslında toplumda kullandığımız büyüme kavramıyla hemen hemen aynı. Nasıl biz hani aa ne kadar büyümüşsün deriz çocuklarımız için. Bu ona çok benziyor. Çocukların e, kilo olarak, işte hacim olarak e, büyümeleri ya da boylarının uzaması büyüme kavramıyla açıklanıyor genellikle fiziksel gelişim açısından. E, bir diğer kavram olgunlaşma kavramı. Şimdi olgunlaşma kavramı aslında bizim toplumda kullandığımız olgunlaşma kavramından biraz farklı. E, genelde biz örneğin ne deriz toplumda? Ne kadar olgunlaşmış deriz ama bu fiziksel gelişimdeki e, olgunlaşma biraz daha ondan farklı bir kavram. Ne anlama geliyor olgunlaşma? E, bireyin e, vücut organlarının kendisinden beklenen görevleri yerine getirmesi anlamına geliyor. Örneğin e, şöyle düşünelim, işte altı aylık bir çocuk ya da henüz altı aylık olmadan önce işte üç aylık civarlarında bir çocuğu, bir bebeği daha doğrusu biz genelde oturtmayız. Hatta işte e, annelerimiz ne der? Aman çocuğum erkenden oturtmaya başlama çocuğu der. Çünkü henüz e, sırt kası çocuğun oturma için uygun halde değildir. O yüzden biz mesela olgunlaşmasını bekleriz. Yani çocuğun e, vücut organlarının zamanı geldiğinde büyüdüğüyle, büyümesiyle beraber e, kendinden beklenen görevi yerine getirmesi gibi, aynı emeklemeye başlaması gibi, çocuğun yürümeye başlaması gibi yaşla beraber ve büyümeyle beraber çocuklardaki olgunlaşma kavramından kastettiğimiz aslına bakarsanız bu. Şimdi tabii de bunun arkasından öğrenme dediğimiz bir kavram var. Öğrenme, tabii bütün bunlar aslına bakarsanız sıralı olarak da ilerliyor. İşte yaş ilerledikçe çocuk büyümeye devam ediyor, büyüme gerçekleştikçe olgunlaşma bir taraftan ilerliyor ve aynı zamanda bir takım zaman içerisinde davranış kalıplarını çocuğun siz e, fark etmeden ya da siz e, bizzat anlatmadan öğrenmeye başladığını görüyorsunuz. Hazır olduğu zaman, buradaki diğer önemli kavramlardan birisi aslına bakarsanız hazır bulunuşluk. Eğer e, Yaş olarak uygun bir zamandaysa, işte büyüme gerçekleşmişse, olgunlaşması da tamamsa ve hazır bulunuşluğu da tamamsa çocuk öğrenmeye başlayabiliyor. Hazır bulunuşluk dediğimiz burada önemli bir kavram. Bu birazcık işin daha psikolojik tarafı, e, fiziksel kısmının dışında. Örneğin işte ilkokula başladığında çocuklar genelde ya da ne bileyim yedi yaş civarı biz ne yaparız? Çocukları okula yönlendiririz ve okula başlarlar ve bir takım şeyleri öğrenmeye başlar. Onlardan akademik bir takım beceriler bekleriz. Burada çocuğun psikolojik olarak da hazır olması gerekiyor ki hazır bulunuşlukla beraber öğrenme de gerçekleşebilsin. Bir de kritik dönem dediğimiz bir kavram var ki bu da oldukça önemli bir kavram. Bazı davranışlar ya da bazı öğrenmeler için bazı yaş aralıklarının biz kritik olduğunu söyleriz. Yani daha önemlidir, daha rahat öğrenirler çocuklar o yaş döneminde. Bunu örnek vereceksek örneğin genelde biz çocukları işte yedi yaş civarında ya da altı yaş civarında okula gönderiyoruz. Ancak o dönemde çocuklar artık okuma yazmayı öğrenmeye başlayabiliyorlar. Bu onlar için aslına bakarsanız bir nevi kritik dönem gibi. Ya da küçük yaş grubu çocukları özellikle yabancı dil öğretimi için ne deriz hep? Daha erken yaşlarda öğretmek daha etkili deriz. E, bu da yine aynı kritik dönem gibi. Çünkü bir takım öğrenmelerimiz için bizim için önemli olan kritik dönemler var. Eğer o kritik dönemleri kaçırırsak öğrenme konusunda sıkıntı yaşayabiliriz. E, dolayısıyla çocukların kritik dönemlerinde kaçırmamakta fayda var. Özellikle e, bu kritik dönem noktası dil gelişiminde çok önemli. Örneğin e, çocuklar on iki on sekiz ay civarında e, daha çok kelime çıkarmaya başlarlar. Daha çok konuşurlar. Bu onların aslında dil gelişimi için bir nevi kritik bir dönem. Tabii o dönemde eğer çocuk çok fazla e, konuşmaya ihtiyaç duymazsa, her isteği hemen karşılanırsa ki bazı e, anneler birazcık daha bu konuda hassas olabiliyorlar. Çocuğun ihtiyaçlarını dile getirmesine izin vermeden e, örneğin işte çocuğun doğrudan e, konuşmasına bile izin vermeden e, çocuğun mesela ihtiyaçlarını yerine getirdiğinizde e, özellikle o dil gelişimi açısından kritik dönem dediğimiz dönemde çocuk konuşmaya ihtiyaç duymayıp konuşması gerileyebiliyor. E, Dolayısıyla kritik dönemleri bilmek ve buna göre davranmak da yine çocukların gelişimi açısından oldukça önemli. Evet, bir takım ilkelerimiz var, gelişim ilkeleri. Bunlar e, gelişim sürecini etkileyen e, durumlar. Mesela bunlardan biri bakın gelişim, kalıtım ve çevre etkileşiminin ortak ürünü olarak ifade ediliyor. Evet doğru, e, gelişimde hem kalıtım etkili hem çevre etkili. E, bununla ilgili çok farklı görüşler e, öne sürülmüş. Kalıtım mı daha önemli, çevre mi diye. Tabii farklı farklı tartışmalar yapılmış. Hatta çok farklı deneyler gerçekleştirilmiş. E, biz biliyoruz ki e, çocuğun gelişiminde ya da fiziksel özelliklerinde kalıtımın da etkisi var ama bunun yanında çevrenin de etkisini yadsıyamayız. Burada neye dikkat ederiz derseniz ya da ne oluyor da hani hangi aşamada kalıtım çok ön plana çıkar ya da işte çevre çok ön plana çıkar gibi bir Soru soracak olursak, bir şey düşünecek olursak, şimdi şu, şöyle bir durum var. Ee, özellikle kalıtım fiziksel gelişim açısından çok önemli. Çünkü e, çocuğun işte belli bir boyda olması, belli bir kiloya kadar çıkabilmesi ya da işte ne bileyim göz rengi, saçının rengi, bunlar kalıtımın ürünleri. Ama bunun yanında aslına bakarsanız sosyal ve duygusal gelişim için çevrenin etkisinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ama şöyle bir totalde düşünecek olursak evet, gelişim açısından hem kalıtım hem de çevre oldukça önemli. Tabii bunun yanında bir de gelişimin yönünü belirleyen bir takım prensipler var ve e, aslına bakarsanız e, işte örneğin e, fiziksel gelişimde bir takım süreçler e, söz konusu, bilişsel gelişim için bu geçerli ve biz gelişimi işlerken de zaten belli aşamalar e, esasında işliyoruz. Örneğin e, belli bölümlere ayırarak işliyoruz. Örneğin bugünkü şu anki konu fiziksel gelişim, bunun yanında tabii bilişsel gelişim de söz konusu. Ayrıca sosyal duygusal gelişim var, ahlak ve cinsel gelişim var. Yani belli aşamalardan geçerek oluşuyor gelişim ama genel anlamda gelişimin de bir bütün olduğunu yadsımamak lazım. Bütün gelişim aşamaları birbiriyle ilişkili. Yani çocuğun fiziksel gelişimi sosyal gelişimini etkiliyor. İşte aynı zamanda fiziksel gelişimi duygusal gelişimini etkiliyor ya da fiziksel gelişimle, duygusal gelişimle, sosyal gelişimle beraber bilişsel gelişim etkileniyor. Bütün bu açıdan baktığımızda gelişimin bir bütün olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar dönemler halinde oluşmuş olsa da bir bütün olduğu söz konusu. Şimdi fiziksel gelişim açısından baktığımızda da örneğin yeni doğan bir çocuğa şöyle bir dikkat ettiğinizde özellikle başının çok büyük olduğunu fark edersiniz, değil mi? Mesela kafası, başı bütün vücudundan çok daha büyüktür. İşte gelişim baştan ayağa doğru ilerliyor. İlk başta e, örneğin e, başı çok büyükken diğer organları daha küçük gibi görünürken sonra yavaş yavaş e, normal formatı almaya başlıyor. Bunun yanında gelişim içten dışa doğrudur. E, anne karnına düştükten sonra bile aslına bakarsanız e, önce bebeğin iç organları oluşmaya başlıyor ve sonra diğer organları oluşmaya başlıyor. Ayrıca büyük kaslar daha önce gelişir. O yüzden küçük bir çocuğa kalem verdiğinizde tutuş şekli daha ileriki yaşlardaki çocuklardan daha farklıdır. Kalem böyle daha farklı tutar, büyük tutar. Ya da çocuğa top attığınızı düşünün, küçük bir çocuğa. Top attığınızda topu böyle ince motor kaslarıyla çok rahat tutamayabilir, bir bütün olarak tutar. Bütün bunlar gelişimle ilgili durumlar. Zaten aslına bakarsanız gelişim psikolojisi nereden ortaya çıkmış derseniz öncelikle çocukların gelişim özelliklerinin normal olup olmadığını araştırma sürecinde ortaya çıkmış. Oradan e, almaya çalışmışlar. Yani benim e, işte çocuğumda bir gelişimsel anlamda bir kusur var mı, bir problem var mı? Bunu anlayabilmem için de işte gelişimin özelliklerini bilmem çok önemli ve buradan da çıkan bir süreç var. Tabii gelişimde bireysel farklılıklar esas, her çocuğun gelişimi aynı süreçte ilerlemez.
Bunu her zaman duymuşsunuzdur. Hani iki çocuk, iki kardeş bile birbirine benzemeyebilir doğal olarak. Ama belli bir formatta da, belli bir şeyde de, gelişimde de beklediğimiz mesela e, evreler var. Örneğin işte üç aylıkken kilosunun sınırları var, alt sınır, üst sınır gibi. Bunun altında ve üstünde ise genelde ne yapar? Doktorlar size bu konuda bilgilendirme yaparlar. Ama yine de her çocuğun kendi gelişimsel özellikleri de farklılık gösterebilir. Hatta e, annelerimiz, e, babalarımız bile söylemiştir, işte sen emeklemeden yürümeye başlamıştın diye. Ya da bir başkası der ki işte sen kardeşine göre şöyle e, büyümüştün gibi ifadeler söyleyebilirler. Bütün, bütün bunlar bize gelişimin bireysel farklılıklarını gösteren özellikler arasında. Evet, şimdi e, gerçekten fiziksel gelişim de e, çocukların e, ya da bebeklerin e, anne karnından itibaren, döllenmeden itibaren geçirdikleri süreçle ilgilenen bir alan, e, fiziksel gelişim alanı e, ve yaşam boyu da devam ediyor fiziksel gelişim. E, anne karnından itibaren devam ediyor. E, ve biz e, neyi fark ediyoruz çocuklarda? Gözle görülür değişimler olduğunu fark ediyoruz. Her e, işte günden güne, özellikle bebeklik döneminde bu çok hızlıdır fiziksel gelişim. Ve bebeklik dönemindeki o büyümeyi e, an be an fark ederiz, görürüz. Ya da bunun yanında bir takım psikomotor beceriler e, değişiklik gösterir bebekler açısından, çocuklar açısından baktığımızda. E, örneğin yeni doğan e, bir bebeği e, diyelim görmeye gittiniz, e, onunla vakit geçirdiniz, keyif aldınız. Bir hafta sonra gittiğinizde bile ne dersiniz? Aa, ne kadar büyümüş dersiniz. Bütün bunlar tabii bize fiziksel gelişimin sunduğu durumlardan birisi. Şimdi gelişimi işlerken biz bazı dönemlere ayırarak da işliyoruz aslına bakarsanız. Bu işte doğum öncesi dönemden başlıyor işin gerçeği. Ee, özellikle bu döllenme sürecinden başlıyor ve hepimiz şunu biliyoruz ki biz işte sperm ve yumurtanın birleşmeye başlamasıyla döllenme süreci başlıyor. Ee, ve ortalama olarak genelde döllenme için otuz sekiz haftalık bir süreçten, gebelik sürecinden bahsediyoruz. Bu süreci de aslında farklı dönemlere e, ayırarak işliyoruz. Örneğin ilk süreç, ilk e, ortalama geçen zaman zigot dönemi olarak geçiyor. Sonra yavaş yavaş embriyo dönemine ve fetüs dönemine geçmeye devam ediyor bu süreci e, düşündüğümüzde. Üç temel süreçten oluşuyor gelişimin basamakları. Şimdi bebeklik dönemi özellikle ilk bir yaş fiziksel gelişimin, döllenmeden sonraki dönem için söylüyorum tabii özellikle, fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönem. Şöyle düşünün, yeni doğan bebek ortalama işte doğduğunda ortalama üç kilo olarak doğduğunu düşünelim. Bir yılın sonunda nedir bu? Kendi kilosunun neredeyse bir üç katına kadar çıkar. Yani bir on kiloyu ulaşır bebekler bir yaşın sonuna doğru ve aslında yaşamımızın hiçbir döneminde böyle üç katına çıkmayız kilo olarak. Ama bebekler için bunu ne olarak görürüz? Biz çok normal bir gelişim olarak görürüz. Çünkü hızlı gelişiyorlar. Ee, ve bir takım işte ağırlığı çok önemli, o boyu, kemik yapısı, dişleri, sindirim sistemi, solunum sistemi ve sinirim, e, sinir sistemi de yine bu bedensel özelliklerle beraber gelişen bir süreci izler. Ve bebeklerdeki bu fiziksel gelişimi fark etmek ve gözlemek çok daha rahattır aslına bakarsanız.
Bunun yanında tabii diğer önemli bir şey fiziksel gelişimde çocuğun psikomotor gelişimi. Ne demek bu? İşte ilk doğan bebeklerde değil ama yavaş yavaş zaman ilerledikçe bizim için ne önemlidir? İşte bebek istediği hareketleri yapabiliyor mu? Ee, ya da ne tür hareketleri gerçekleştirebiliyor? Bunlara bakarız. Zamanla e, çocuklar işte önce e, dümdüz e, bir yere yatırırsınız ve çocukları hatta ilk zamanlar biraz önce de söylediğim gibi olgunlaşmadan dolayı hep düz tutmaya çalışırız ilk zamanlar. E, hatta o dönem çocuğu çok fazla e, böyle e, daha duyarlı davranırız e, zarar vermemek adına. Ama, ama zamanla neyi fark ederiz? Artık çocuğu oturtmaya başlarız böyle beş aydan altı aydan sonra kucağımızda oturtmaya başlarız. Sonra yavaş yavaş kendi kendine oturmaya başlar bebekler. İlk zamanlar örneğin kendi kendilerine oturamazlar. Hatta böyle bir hacı yatmaz gibi hatırlayın böyle yana kaykılmaya, düşmeye devam ederler. Oradaki olay ne? Henüz bebek oturmak için yeterli olgunluğu kazanmamış anlamına geliyor. Ne zaman bebek işte kendi başına oturuyorsa bu olgunlaşmayı kazanmış anlamına geliyor aslına bakarsanız o ilk başta kullandığımız terimlerde olduğu gibi. Zaman zaman, daha doğrusu zamanla beraber işte çocuğun yavaş yavaş bir takım nesneleri tutabildiğini gözlersiniz. Kollarını hareket ettirmeye başlarlar. İlk başta böyle hareketleri daha belli belirsizdir ama sonra amaçlı hareketler göstermeye başlarlar. Ee, yine zaman içerisinde emeklediğini ya da işte bazı çocuklar farklı, her çocukta farklı emekler aslında. Bazıları işte oturarak emekler, bazıları öne doğru emekler, bazıları arkaya doğru emekler. Bu da yine bebeklerin e, bireysel farklılıklarının özelliklerinden. E, ve sonra işte yavaş yavaş kendi başına ayağa kalkmaya başlar, destekle yürür, ardından daha e, bağımsız e, yürür ve biz bu sürece aslına bakarsanız psikomotor becerilerinin gelişmesi olarak ifade ediyoruz ve oldukça da yine önemli bir dönem. Şimdi aslında, aslında tabii bir de bunun yanında her gelişim döneminin, her aşamanın bir takım neyi var? Gelişim görevleri var. Yani işte ilk doğduğunda bebekler anne sütüyle besleniyorlar sadece. İşte emme refleksiyle beraber emmeye başlar bir bebek doğduktan sonra. Ama zaman içerisinde işte altı aydan sonra yavaş yavaş ne yaparız? Katı yiyecekler vermeye başlarız. Ya da doktorun tavsiyesiyle, doktorun söylediği süreçle ilgili devam ettiririz. E, biyolojik saatine dikkat ederiz çocukların ya da belli bir uyku saati düzenlemesi için ona dikkat etmeye çalışırız. E, bebek ilerleyen zamanda işte on sekizinci aydan itibaren özellikle tuvalet eğitimini kazandırmaya başladığımız bir süreç başlar. Tabii bu süreç oldukça da zor bir süreçtir. Özellikle e, anneler için hassas bir süreçtir. İlk defa anne bebeğinden bir takım şeyleri, kuralları yerine getirmesini ister. E, o, o süreçte tabii anne ile bebek arasındaki iletişimin nasıl olduğu da çok önemli. Ve genelde önerilen nedir? Çok katı bir iletişim kurmamak. Çünkü hem e, kuralları e, tam e, riayet ettirmek ama bunun yanında kullandığınız tabii şey de çok önemli, dil de çok önemli çocukla ve oldukça da her anne için de birazcık böyle stresli bir zamandır aslına bakarsanız tuvalet eğitimi dönemi. E, ve yavaş yavaş böyle özellikle on ikinci aydan itibaren artık e, çocuklar, e, bebekler işte belli kelimeleri kullanmaya başlarlar, ilerleyen zamanda e, cümleler kurmaya başlarlar, kendilerini ifade etmeye çalışırlar ve bütün bu süreç gelişim görevi olarak adlandırılıyor. Yani belli dönemlerde biz bebeklerden, çocuklardan belli gelişimleri yerine getirmelerini bekliyoruz. Yine bu da sürecin önemli bir aşaması. Evet, bebeğimiz büyümeye başladı ve artık çocuk oldu. İlk çocukluk dönemi üç yaşından altı yaşına kadar devam eden bir süreç olarak ifade edilir genelde. Ee, o, işte okul öncesi dönemi de diyebiliriz aslında buna. Ee, işte çocukların yavaş yavaş farklı bir ortama katıldıkları dönemde aynı zamanda. Tabii e, ilk defa okula gidiyor olmak, burada yine kurallara uymak durumunda kalmak yine çocuklar için oldukça e, stresli bir dönem haline gelebilir. Ama burada da önemli olan yine aileyle beraber etkileşimli olarak bu süreci rahat bir şekilde atlatması için çocuğa tabii ki destek olmak. Buradaki en önemli süreçlerden birisi fiziksel gelişimle beraber aslına bakarsanız bilişsel gelişim de çok önemli. Çünkü çocuk tabii doğduğu andan itibaren dünyayı tanımaya başlıyor ama özellikle bu okul öncesi dönemde hem sosyalleşmeyi hem de yeni beceriler kazanmaya başlıyor. Bu da e, önemli bir durum. E, bakın ilk, ilk çocukluk döneminde neler var? E, şöyle bir bakacak olursak birazcık tabii e, daha önceki dönemlere göre ince motor becerileri daha rahat kullanmaya başladıkları bir zaman dikkat ederseniz artık daha rahat böyle e, kalem tutmaya çalıştığı bir süreç. Tabii belki çok böyle e, doğru bir şekilde tutmayabilir ama en azından e, yavaş yavaş da boyama yapabilecekleri, işte resim çizdikleri ya da makas kullanmaya başladıkları ve özellikle bu tarz e, aktiviteleri biz e, çocuklara sunarız ki amaç nedir orada? Çocuk çok rahat bir şekilde işte o el becerilerini kullanabilsin, ince motor becerilerini artırabilsin gibi. Hatta bu dönemde işte boncuk kullanılır, ipe boncuk e, dizme gibi etkinlikler yaptırılabilir ya da farklı etkinlikler kullanılarak da yine bu dönem çok rahat geçirilebilir. Önemli olan çocuğun tabii yanlış yapması ya da doğru yapması değil ama destek olmak, bu konuda onları cesaretlendirmek çünkü gerçekten buna ihtiyacı olduklarını biliyoruz. Ee, yavaş yavaş da istediğimizde kendi öz bakım becerilerini kazanmaya başlamaları. Ne, de, ne, ne demek öz bakım becerileri? Çocuğun işte kendi tuvalete gidiyor olabilmesi, kendi kıyafetlerini yavaş yavaş giymeye başlaması, yemeğini kendisi yiyebilmesi, bu konuda onu cesaretlendirilmesi. E, bu, bu süreçte oldukça önemli. Çünkü bu tarz sorumlulukları çocuklara verdiğimizde ve kendileri yapmaya başladıklarında hem özgüvenleri artacak hem de bir takım sorumluluk almaya da başlamış olacaklar. Yavaş yavaş çocuklar büyüyorlar. Evet, Bir de son çocukluk dönemi var. Artık ilk çocukluk döneminin ardından birazcık daha böyle akademik becerileri beklediğimiz bir dönem. Aslına bakarsanız ne diyebiliriz biz bu döneme? Çocukların okula başladıkları dönem. Tabii her dönemin kendine has özellikleri var. Her dönemin kendine has stres kaynakları da var. Özellikle çocukların okula başlamaya başlayacakları zaman ailelerde hep bir ne stresi başlar? İşte hangi öğretmene göndermeliyim? Hangi okula göndermeliyim? Acaba okulda ne yapacak benim çocuğum, sıkıntı yaşayacak mı? Ne yapabilirim gibi böyle bir endişelerimizin de arttığı, anne baba olarak da endişelerinin arttığı bir dönem. E, şu bir gerçek, çocuklar kendi e, gelişim dönemlerini eğer e, bir önceki dönemde çok sıkıntı yaşamadılarsa bir sonraki dönemde de çok büyük sıkıntılar yaşamıyorlar. Bunu biliyoruz. Ve özellikle bu son çocukluk döneminde okula başlamaları onların sosyalleşmeleri için, bir takım kuralları yerine getirmeleri ve becerileri ortaya koyabilmeleri için de oldukça önemli bir dönem. Burada en önemli durumlardan birisinin ben çocukların saygı, öz saygıyı kazanmaları olduğunu düşünüyorum. E, ve bizim de o konuda çocukları cesaretlendirmemiz ve yaptıklarını takdir etmemiz uygun olduğunda çok önemli. Çünkü buna ihtiyaçları var. Ee, okula başladıkları dönem yine e, yavaş yavaş ne yapıyorlar? Etraftan da çok fazla etkilendikleri bir dönem ve e, tabii boyları, kiloları artmaya başlıyor. E, çevreden daha çok etkilenmeye başlıyorlar. Artık öğretmen ön plana çıkıyor. E, biraz daha böyle e, farklı etkinliklere girip mesela sosyal kuralları da öğrenmeye başladıkları bir dönem. E, ve bu, bu dönemi her çocuk farklı yaşayabilir elbette ama önemli olan e, bu süreçte bizim onları nasıl desteklediğimiz. E, bazen işte e, çocuklar arasında farklılıklar gözleyebilirsiniz bu dönemde. İşte e, yani kızlar daha kısa gibi görünebilir, daha böyle zayıf gelebilir gözümüze ya da tam tersi olabilir. Bu biraz daha çocukların kendi e, bireysel özelliklerinden kaynaklanıyor. Bunları da bilmemizde fayda var. Evet, önemli bir dönem yine ergenlik dönemi. E, tabii biz aslına bakarsanız ergenlik dönemini ön ergenlik e, ve ergenlik adolesans olarak da genel anlamda söylüyoruz. Farklı farklı isimlendirilebiliyor. Burada birazcık böyle hani hep fırtınalı bir dönem olarak da ifade edilir. Böyle biraz e, çatışmaların çok yaşandığı bir dönem olarak da söylenir. Doğrudur. E, bu süreçte bir takım farklı e, beklentilerin olması, farklı iletişim tarzlarının kurulması da çok normal aslına bakarsanız. Çünkü en büyük özelliklerinden biri bu dönemin e, hormonların değişiyor olması e, ve doğal olarak bu hormonlarla beraber e, ergenlerin de gösterdikleri tepkiler çok e, değişebiliyor. Evet, bu dönemde yine biraz fiziksel gelişim hız kazanıyor ama bunun yanında farklı e, gelişimlerde e, gö- gözleyebiliyoruz. Yani erkek ve kızların bedensel görünümleri değişmeye başlıyor. Artık bir yetişkin formatına gelmeye başladıkları bir dönem. Her ne kadar bir tarafları çocuk olsa da görüntü olarak diğer taraftan da yetişkin olmaya başladıkları bir dönem. Erinlik dönemi ya da ön, ön ergenlik dediğimiz dönem genellikle böyle aslına bakarsanız ortaokul dönemine denk geliyor.
Ee, özellikle böyle ortaokul döneminde yavaş yavaş ergenlerin düşünme biçimlerinin farklılaştığını görürüz. Fiziksel olarak değişmeye başladıklarını görürüz. Tepkileri değişebilir. Bütün bu değişimleri normal olarak karşılamak lazım ve ilerleyen zamanlarda da e, hızlı değişimler de gözlenebiliyor. Ve e, yirmi bir yaşına doğru, tabii kaynaklarda farklı farklı isimlendiriliyor aslına bakarsanız bunlar. İşte bazıları yirmi iki yirmi üç yaşına kadar da e, götürebiliyorlar. Ortalama o yaşlara doğru da ne yapıyor? Yetişkin rollerini üstlenmeye başlıyorlar. E, tabii en çok bizim bu dönemde gördüğümüz özellik, farklılık bu cinsel salgı bezleri artık çalışmaya başlıyor. Yani hormon üretmeye başlıyor vücudu ve hipofiz bezi uyarılmaya başlıyor ve doğal olarak bununla beraber erkeklerde testosteron ve kızlarda da östrojen salgılarının arttığını gözlüyoruz. Ve bu artış bütün e, vücut organlarını da otomatik olarak etkiliyor. E, gelişimi değiş ve değişimi gözlüyoruz o, o yaş grubunda. E, tabii şu da bir gerçek, kız çocuklarının erkek çocuklarından daha önce ergenliğe girdiğini biliyoruz ve e, kız çocuklarının gelişimleri e, biraz daha hızlı. Özellikle böyle bir bir iki yaş aralar bir farklılık gözleyebiliyorsunuz. O yüzden genelde kız çocuklarının tavırları, davranışları daha yetişkine döndüğü halde e, aynı yaş grubundaki erkek çocuklarının daha çocuksu olduğunu da fark edebilirsiniz. Tabii kız çocuklarının çok erken yaşta ergenliğe girmesi ya da büyümeye başlaması birazcık toplumsal cinsiyet kapsamında düşündüğümüzde dezavantajlı bir durum olarak nitelendirilir. Erkek çocuk tam tersi, erkek çocukların ergenliğe önce girmesi daha avantajlı bir durum haline gelir. Bu birazcık da toplumsal bakış açımızdan da kaynaklanıyor. Niye diye düşünecek olursak şöyle birlikte düşünelim. Kızlar genelde ergenliğe erken girdiklerinde aslında ne almaya başlarlar? Çevreden mesajlar almaya başlarlar. Artık büyüdün, işte e, dikkat et kendine, davranışlarına dikkat. Birazcık daha böyle sınırlamalarımız artmaya başlar. E, neden erkek çocukları daha avantajlı derseniz, erkek çocuklar çünkü böyle daha e, kendi ortamlarında lider olmaya başlarlar. Eğer erken ergenliğe erken girdikle, girmişlerse işte boyları daha hızlı uzamıştır, görünümleri daha yetişkin olmuştur ve daha böyle bir lider havasındadırlar. Bu tamamen tabii toplumun yüklediği mesajlarla ilgili ve bunlar birazcık da tabii e, avantaj ve dezavantaja da bu anlamda dönebiliyor. E, tabii e, şeye göre, yaşadığımız yere göre, e, bulunduğumuz bölgeye göre, mevsim özelliklerine göre ergenliğin e, yaş olarak da değişiklik gösterdiğini biliyoruz. Beslenme özelliklerimize göre bile değişebiliyor. Hatta daha önceki yıllara göre yeni dönemde ergenliğin daha erken yaşlara çekildiğini de biliyoruz. Birazcık bu beslenmeyle de ilişkili olabilir ya da mevsimsel özelliklerle de ilişkili olabilir. Bunları bilmekte de fayda var. Cinsiyet özellikleri dediğimiz bir kavram var. Özellikle ergenlik dönemi için kullanırız biz bunu. Birincil ve ikincil cinsiyet özellikleri diyoruz biz buna.
E, genelde birinci cinsiyet özelliği ne derseniz doğrudan üreme organları ile ilgili olan e, değişim ve gelişim. Örneğin işte e, yumurta üretiminin başlaması, sperm üretiminin başlıyor olması, bunlar birinci cinsiyet özelliklerine giriyorlar. İkinci cinsiyet özellikleri de bu birinci cinsiyet özelliğiyle beraber vücuttaki beliren değişmeler, örneğin işte kızlardaki belirtilerin farklı olması, erkeklerdeki belirtilerin farklı olması gibi. Yani bir nevi vücut yapıları da değişiyor. Kızlardaki ve erkeklerdeki yağlanma değişir örneğin. İşte erkeklerin görünümü daha erkeksi olmaya başlar. Vücuttaki kıllanmalar ya da işte genişlemenin farklı olması, bunlar genelde ikinci cinsiyet özelliği dediğimiz özellikler. İşte ses tonunun değişmesi, sesin kalınlaşmaya başlaması erkeklerde örneğin bir ikinci cinsiyet özelliği olarak söylenebilir. Bu kızlarda ve erkeklerde gördüğümüz özellikle farklılıklar olarak ifade edebiliriz. Şimdi tabii özellikle bu dönemde gözlediğimiz ergenlerde bir diğer durum da var. Sakarlığı çokla ve beceriksiz davranışlarla çok karşılaşabiliriz bu dönemlerde. Ee, şöyle etrafınızdaki çocukları şöyle bir gözlediğinizde özellikle çok fazla işte bardak kırmalar, kollarını çarpmaları e, ya da herhangi bir şeyin kırılması gibi şeylerle çok karşılaşırız ergenlerde. Bunun sebebi de aslına bakarsanız e, fiziksel olarak büyümenin çok e, hızlı olması, işte kolların, bacakların hızlı büyümesi ama henüz böyle şey olarak da bilişsel olarak da bunu oturtamamış olmaları birazcık o süreçteki o dengesizlikten kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunun da gelişen, gelişimsel bir özellik olduğunu bilmek e, ve bunun farkında olmak da sanırım önemli olabilir. E, tabii e, bakın burada özellikle risk faktörü olarak düşünebileceğimiz bir şey var. Erken ergenlik e, süreci birazcık hani her ne kadar beslenmemizle, e, bulunduğumuz bölgenin özellikleriyle ilgili olsa da erken süreçte olması da aslına bakarsanız birazcık risk faktörü de olabiliyor. Çünkü henüz e, hazır olmadığı bir süreçte ergenlik dönemine girdiğinde tabii ki sıkıntılar yaşayabilirler. E, Ergenler için söylüyorum bunu. Çünkü neden? Çok fazla çatışma yaşadıkları da bir dönem. E, Artık ben buradayım, benim e, düşüncelerim var, işte dedikleri ve kişilik özelliklerini ön plana koymadık, koymaya çalıştıkları bir zaman ve dolayısıyla burada özellikle anneyle babayla çatışmanın çok da fazla yaşandığını görebiliyoruz, gözleyebiliyoruz. Ee, oldukça normal, bunu normal karşılamak önemli. Bu süreci daha sağlıklı atlatmak adına biraz zaman vermek e, önemli olabilir. Çünkü e, e, bunun bir süre sonunda elbette daha böyle dengeli haline geleceğini biliyoruz. Ergenlik işte kolay bir dönem değil aslına bakarsanız. Onlar açısından da düşünmek çok önemli bence. Çünkü neden diyeceksiniz? Hem bedensel olarak çok değiştikleri bir süreç, kendilerini kabul etmek için e, kabullenme konusunda da sıkıntı yaşadıkları bir zaman, işte ayna karşısında çok fazla vakit geçirdiklerini biliyoruz. E, çok dikkat ederler kıyafetlerine, zamanlarının çoğunu işte bakımlarıyla geçirirler. Hatta bazen bu anne ve baba için sıkıntı haline gelebilir. Bunun yanında e, kendilerini kabullenme aşamasındalar. Çünkü orada da ona dikkat etmekte e, fayda var. E, Bilgilenmeye ihtiyaçları var. Emin olun her zaman için bilgi güçtür. Ee, yani o süreçte neler yaşayacaklar, neyle karşılaşacaklar, belki bunu önceden bilmek, çocuklara anlatmak bu süreçte etkili ve önemli olabilir. Çünkü bu süreç çok da kolay bir süreç olmayabiliyor. Özellikle işte e, çocuğunuzun o dönem özelliklerini bilmiyorsanız ne oluyor dediğiniz bir zamanla karşılaşıyorsunuz. Eskiden sizinle çok fazla vakit geçirirken artık sizinle çok fazla vakit geçirmek istemiyor. Kendi odasında daha çok zaman geçirmeye başlıyor. Çünkü bir değişim aşamasında sosyalleşmeye başladığı, kendi kimliğini kazanmaya başladığı bir süreç. E, ve bu kimlik kazanımı çok da önemli değil. Bir de bunu çok da önemli bir durum. Bir de bunun yanında tabii şu da var ergenler için. Aslına bakarsanız mesleki anlamda da e, lise dönemindeler ve e, hangi üniversitede okuyacakları, nasıl bir meslek seçecekleri, hatta bununla beraber nasıl bir e, evlilik yapacaklarıyla ilgili bile kafalarında böyle soruların çok fazla olduğu bir dönem. Çünkü e, karşı cinsle ilgi duymaya başlıyorlar, karşı cinsle iletişim, daha çok farklı özel iletişimler kurmaya başladıkları bir dönem ve bu onlar için de tabii evlilik sürecine de bir hazırlık anlamına da geliyor. Çünkü kendilerini de hazırlıyorlar bu süreçte. Bütün bu anlamda baktığımızda evet, bu süreç işte ergen için kolay bir süreç değil. Onları anlamak adına da sanırım oldukça önemli. Şimdi fiziksel gelişimi tamamladık ve dil gelişimine devam edebiliriz.